Arkadaşlar, son zamanlarda ülkemizde yolunda giden çok az şey var. Olumlu haber almak neredeyse imkansız hale geldi. Bana göre çok daha önemli sorunlarımız olsa da genel olarak toplumda en çok mutsuzluk sebebi olan konu finansal, ekonomik konular diyebiliriz. Özellikle gençler başta olmak üzere toplumun büyük çoğunluğu karamsar bir ruh hali içinde ve geleceğe dair umutları tükenmiş durumda. Çünkü artık insanlar bu ülkede mesleklerinde ne kadar azimli, istekli, istikrarlı, dürüst, çalışkan olurlarsa olsunlar istedikleri yaşam standartlarına ulaşamayacaklarını düşünüyorlar. Üstüne bir de saçma sapan yollarla zengin olan kişileri gördüklerinde tüm çalışma isteklerini kaybediyorlar. Bu da bir kısır döngü gibi ülkemizi üretim anlamında daha da kısırlaştırıyor. Maalesef insanlar verimli olabilecekleri işleri ya tam olarak bırakıyor ya da o işlere gereken önemi vermemeye başlıyor. Bunun yerine daha ekstrem işler peşine düşüyorlar. Belki bir ihtimal bir çıkış yolunu buralarda arıyorlar. Bu ekstrem işlerden kastım şunlar arkadaşlar: kripto paralar, kumar, şans oyunları, girişimcilik masalları, startup hikayeleri, borsada spek kağıt kovalamak, e-ticaret, dropshipping, enflasyon etkisiyle ani değerlenecek emtiaları yakalamak, influencer, fenomen olmak, borçlanarak zengin olmak, hiçbir çaba göstermeden pasif gelirler oluşturmak gibi insanı bir ihtimal kurtarabilecek ama çok daha yüksek ihtimalle uçurumun kenarına getirebilecek işlere maalesef insanımız meyil etmek durumunda kalıyor. İnsanların bu konulara ilgisi arttıkça bu konulara yönelik sosyal medyada da birçok içerik karşımıza çıkıyor. Mutlaka bu içeriklerin içinde gerçekten faydalı olanları, insanlara yol gösterenleri de vardır. Onları tenzih ediyorum. Ancak maalesef büyük çoğunluğu genel geçer klişelerden oluşuyor. Biz dinlemekten bıktık. Bu arkadaşlar aynı şeyleri anlata anlata bıkmadılar. Belki bu videoya denk gelip bırakırlar. Yani inşallah biraz olsun rahatlarız. İlk klişemiz artık dillere pelesenk olan konfor alanından çık klişesi. Tutturmuşlar bir konfor alanından çık hikayesi. Çık çık, çık da çık. Kimsenin konforlu rahat yaşamasını istemiyor bunlar. Ya zaten Türkiye şartlarında milletin ne kadar konfor alanı kalmış. Bir salın bizi bu oğlum. Düşün bir yakamızdan. Bir de bunların nasıl bir çalışma sistemi varsa nöbetleşe yapıyorlar galiba bu işi. Ne zaman işi gücü bitirsem, ulan şöyle YouTube'da, Instagram'da bir kafa dağıtayım desem, çayımla, kahvemle bir keyif yapayım desem, bunların nöbetçi olanı hemen ilk videoda fırlıyor. Kaydırıyorsun yine geliyor. Çık çık konfor alanından çık. Hemen o elindeki kahveyi bırak, git çalış. Keyif yapma, konfor alanını terk et diyor. Yeminle gına geldi. Tabii ki bu işin mizah kısmı, yoksa ben de biliyorum konfor alanından çıkmakla neyin kastedildiğini ve hatta bunu anlatan insanlardan çok daha iyi biliyorum. Ama gerek yok be kardeşim. Daha önce 100.000 kere tekrarlanmış şeyi 100.001. kere söylemenin mantığı nedir?
İkinci klişemiz erken kalkan yol alır klişesi. Bu arkadaşlara göre bir girişimci başarılı olmak istiyorsa en geç sabah 6'da kalkmalıdır. Aksi halde başarı mümkün değildir. Burada tabii ki insanın erken kalkmasında bir sorun yok ve hatta tabii ki bir avantaj olduğu söylenebilir. Zira genel olarak çalışma saatleri sabah 9, akşam 6 olarak düşünecek olursak sabah 6'da kalkan birinin hazırlıklarını rahatlıkla yapabildiğini ve mesai saatlerine girildiğinde tam konsantre olacağını söyleyebiliriz. Buradaki sorun bunu böyle ballandıra ballandıra anlatmanın, sanki evrenin, yaşamın sırrını çözmüş gibi davranmanın bir alemi yok. Bunları zaten herkes az çok düşünebiliyor. Ayrıca bunu bir ön koşul gibi sunmanın, genelleme yapmanın da girişimcilik için bir anlamı yok. Şöyle bir örnekle örneklendirelim. Girişimcimiz biraz başına buyruk takılan, biraz savruk, disiplinsiz ama yetenekli bir yazılımcı olduğunu düşünelim. Bu kişi geceleri saat 3'e 4'e kadar yazılım, kodlama işleriyle uğraşıyor. Öğlen de 12'den 1'den önce kalkmıyor diyelim. Ama bu arkadaşın kodladığı yazılımlarla, uygulamalarla sabah 6'da kalkan yüzlerce, binlerce kişi çalışıyor olabilir. Özetle başarı için azimli, disiplinli olmak elbette çok önemlidir. Ancak bir ön koşul asla değildir. Girişimcilikteki başarı gösterdiğiniz azim, verdiğiniz emek, sahip olduğunuz istekle değil, ortaya koyduğunuz değerlerin büyüklüğüyle ölçülür. Bu bölümde bahsedeceğim son klişemiz de girişimci sorun çözer klişesi arkadaşlar. Bu arada kesinlikle doğrudur. Girişimci mutlaka sorun çözer. İsterseniz dünya çapında iş yapan bir şirket olun, isterseniz yerel bir mahalle esnafı olun. Bir şekilde insanların bir sorununa hitap etmelisiniz. Sosyal medya uygulamaları, Instagram, Facebook, işte türevlerinden bahsediyorum. İnsanların sosyalleşme ihtiyacına yanıt verirken yol üstünde su satan sucu çocuk da insanların susama ihtiyacına yanıt veriyor. Bir şekilde bir sorun çözüyor. Bu doğru, ancak bunun sosyal medyaya yansıma şeklini biraz sakıncalı buluyorum. Yani insanlarda şu inancı doğuruyor. Milyarder bir adam olmam için insanların bir sorununu tespit etmem ve buna çözüm geliştirmem yeterli olacak. Milyarder olmaya aslında o kadar yakınım ki ah o fikir bir aklıma gelse de hemen milyarder olsam diye insanlar hayallere kapılabiliyor. Bu aslında böyle değil. Yani çoğu kişi için böyle değil. Eğer sen henüz 20 yaşında hala ailenden aldığın para ile hayatını idame ettiren biriysen veya memur gibi her gün sabit bir iş üzerinde çalışıyorsan, senelerdir her gün aynı şeyleri yapıyorsan muhtemelen o parlak fikir senin aklına hiçbir zaman gelmeyecek. Çünkü o fikri bulman için ihtiyacın olan özellikler var. Özellikle iyi bir gözlemci olmalısın. İkincisi o sektörle ilgili bilgi sahibi olmalısın. Gözlemci olmalısın ki sorunu tespit edip çözüm üretebilesin. Bilgili olmalısın ki üretebileceğin çözüm gerçekten hayata geçirilebilir mi? Yani fizibilitesi var mı? Bunları bilebilesin. Özetle şunu anlatmaya çalışıyorum. İnsanların bir alanda sorununu tespit edip çözen kişilerin ezici çoğunluğu o alanda uzun yıllar dirsek çürütmüş, en alt kademeden başlayıp o alanda kendine bir kariyer inşa etmiş kişiler oluyor genelde. Yani benim gözlemim en azından bu şekilde. Adam en alt kademeden belki işçi olarak başlıyor.
Zamanla işte ne bileyim bölüm şefi oluyor, zamanla departman yöneticisi oluyor, müdür vesaire oluyor. Bu arada hem tecrübe sahibi oluyor hem biraz fikrini hayata geçirebilecek maddi birikimini de elde ediyor. Ondan sonra kendi girişimciliğini yapıyor. Yani tabii ki istisnaları vardır ama ezici çoğunluğun bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Özetle tabii ki hayal kurmalıyız ama hayallerle yaşayanı gerçeklerle üzerler diye de bir söz var. En iyisi rasyonel düşünmeyi bırakmamak arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Benzer klişelerle ilgili de video isterseniz, yani bu tarz videoların devamını isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca siz de benzer klişelere örnekler verebilirsiniz. Belki ilerleyen bölümlerde onları da ele alırız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.